Arkadaşlar bugün yine PES'teyiz. Herhalde üçüncü video oluyor aynen PES'te. Kapışma ikideyiz. Hoş geldiniz kapışma serisine. Kadrom böyle. Şimdi hemen normal kapışma maçına, maçına başlayacağız. Kapışma serisine. Hemen Aydın'la oynayacağız. İnşallah yenerim. Önceki kapışmada iki bir yenilmiştim. Çok kötü oynamıştım. Ama rakip çok iyi ya. Ne diyeyim yani, rakip çok iyi. Şimdi maça giriyoruz. Şimdi maça giriyoruz. Rakibi bekliyoruz. Ve büyük maç başlayacak şimdi. Kapışma iki. Hemen bekledik. Ve top bizden başlıyor. Mbappe maçı başlattı. Mbappe genç, dünyanın en iyi genç oyuncularından biri Mbappe. Şimdi Bruno Fernandes. Çok iyi gittin Bruno'yla. Bruno, Bruno ya. Bruno ne yaptın? Bruno yapma. Ferdi kaybetti Bruno. Rakip galiba Türkiye kadrosuyla oynuyor. Evet, öyle bir seç seçti. İrfan, Salih, Kerem, Cenk, Blind. Messi, hayır, Messi veremedi. Kerem, Salih, Kerem aldık topu. Neymar git. Neymar gidersin koçum. Neymar gidersin koçum. Neymar gittin koçum. Neymar aferin koçum. Neymar yak ortayı. Neymar o nasıl orta? Neymar o nasıl orta? Sorabilir miyim nasıl orta? Bruno aldı. Salah. Salah. Mbappe vur. Hayır, vuramadı Mbappe. Vuramadı Mbappe. Salah. Yine Mbappe. Mbappe hayır. Salah çok iyi kesti aman. Bayağı bir şey oldu orada yalnız. Tekrar Arda'ya. Arda gidiyor. Arda. Arda'ya kaydık mı? Hayır, Ramos aldı. Neymar. Mbappe. Mbappe Serdar Aziz'e kapat, kaptırdı. Neymar. Mbappe vur. Hayır, yine Serdar, Serdar Aziz. Arda. Ozan. Kerem. Cenk. Cenk. Ya Bruno Fernandes. Yine Bruno. Bu sefer kaptırdık. Blind aldı. Neymar. Hayır. Neymar. Rakibe gitti top. İrfan. Ferdi. Cenk. Cenk Bruno. Salah şimdi. Salah. Ferdi kapattı aslında orayı. Mbappe'ye verdik ama. Mbappe. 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 Ver oğlum. Gol mü? Hayır. Sekti. Hayır. Nasıl bir kaleci öyle?
Panter. Çok iyi kurtardı bu arada Messi'nin şutunu. Tam az önce çok çok e, mutlak bir gol şansını kaçırdık. Şimdi geri dönüyorlar. Cenk, Cenk, Cenk kontratak. İrfan aldık. Hayır, alamamıştık. Kerem, Kerem şimdi Blind, Blind Kerem'e, Kerem, Kerem kaybetti. Mbappe, Neymar. Neymar şimdi git. Neymar. Neymar geri çek Neymar. Neymar. Salih. Yine Neymar. Mbappe ya. Mbappe görün ama artık Mbappe ya. Kerem. Kerem İrfan. Allah geliyor. Geliyor, durun. Hemen toparlayacağız inşallah. Dani aldı. Dani Alves. Salah şimdi. Salah gidebilir. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Ya Muhammed Salah ama yani. Ferdi. Hocam. Ferdi'den sıyrılamadı Muhammed Salah. Arda. İrfan, Kerem, Cenk. Çok iyi paslaştı rakip. Geliyor Kerem. Kerem yapma. Evet. Kaleci Navas. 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 Abi Navas olmazsa. Önceki maçta da bir şeyler yapmıştı Navas. Zeki vurdu, gol olmaz. Yine Navas. Yine Navas. Yine Navas.
Hello, everybody.
Hadi Hakan'ı koyalım ya.
Please join me in wishing a happy wedding anniversary to one of our fan club members.
Ya da Messi'nin yerine mi koysak, yok. Bunu yoruldu. Hadi.
Substitution on the field. Number nine, Bruno Fernandes.
Hakan girdi. Kerem. Arda.
Coming on to replace him is number thirteen, Hakan Çalhanoğlu.
İrfan. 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 Messi. Neymar şimdi. Neymar döndü ama yapamadı hiçbir şey. Messi'ye çarptı. Teze'ye. Teze. Salah. Neymar. Oo, Mbappe. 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 Hayır ya, yine kaleci. Bu nasıl bir kaleci öyle? Çok kötü vuruyorum ben de ya. Ama kabul ediyorum şimdi. Dani Alves fiziğiyle aldı, fizik. Neymar şimdi. Neymar. Neymar. Neymar çekti. Verdi. Messi. Vurdu. Messi. Messi. Çok çok saçma yaptım.
Yaptığım çok saçmaydı.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Salih aldı. Verdi Salah. Mbappe. Mbappe. Yine Salih. Messi. Çağlar. Çalhanoğlu Mbappe. Abi Hakan verdi. Mbappe yine kaleci. Yok artık. Yine kaleci. Messi yaparsın bunu. Ah. Savunma gol. Gol. Yani çok rahat. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Attı yine Muhammed Salah. Kerem. Kerem. Cenk. Ozan. Ozan. Dani kaydı. Olmadı. Kerem. Navas. Çok rahat. Mbappe vurdu kafayı. Salih olmadı. Kaptırdık topu Ozan. Ozan, Kerem. Kerem aman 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 çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Gittim ileri Messi. Vurdu kafayı Messi. Mbappe düşündü Salih ama olmadı Mbappe. Topu kaptırdık. Salih kaydı olmadı. Kerem şimdi Cenk. Cenk aman aman bitti bitti. Ziki. Ziki. Kerem. Teze. Keylor Navas. Hayır. Çok sinirliyim arkadaşlar. Kerem gidiyor. Teze geri. Arda. Salih. Neymar. Neymar hiçbir şey yapamadı. Hiçbir şey yapamadı bu maç Neymar. Hiçbir şey. Çok sinirliyim şu an. Atarsan da at. Allah! Arkadaşlar. Bir anda maç döndü. Bir anda maç döndü. Bir anda maç döndü.
Blind. Zeki atamaz buradan yani vurursa. Neymar. Hadi Mbappe bir git. Verdi Mbappe. Ya Mbappe ya. Messi koştu. Mbappe, Messi. Messi. Yetiş o topa Messi ya. Yetiş o topa Messi. Batırdık Messi. Messi. Mbappe. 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 Penaltı hocam. Ya penaltı yokmuş ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. bir bir bitti bu maçta. Sağ, sağlık olsun. Ya çok kötüydü ya. O son golü nasıl yedik ya? Çok sinirliyim şu an ya. Neyse. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Kapışmanın ikinci bölümü böylece bitiyor. Bay bay.